Allah Allah. Fırat. Fırat. Oğlum musun lan sen? Vallahi billahi jilet gibi oldun ha. Nakit ödeyeceğim.
Kıyafetleriniz?
Onları atın atın, onlar çöp. Efendim?
Fırat, ablam.
Ne var abla?
Neredesin, iyi misin? Çok merak ettim seni.
Merak etmeyin, ben artık iyiyim.
Ne demek merak etmeyin?
Öyle işte.
Fırat bak, annemin gözü yolda. Babam da seni sorup duruyor zaten.
Sormasın. Geleceğim zaten eve, geleceğim de bir hazır olayım. Ondan sonra geleceğim bana abi.
Ne demek hazır olunca Fırat? Eşek gibi geliyorsun.
Kızım bana bak, beni şamar olanına çevirdiniz artık evde. Anneme söyle merak etmesin. Hadi kapatıyorum, işim var.
Dur dur dur. Kapatma. Bak sana çok önemli bir şey söylemem lazım. Hatta birkaç şey söylemem lazım.
Tamam sonra söylersin.
Fırat ablam bak konuşalım hadi ne olur.
Konuşacak bir şey yok.
Var, ne demek konuşacak bir şey yok. Ölüm kalım meselesi diyorum sana. Hiç mi hatırım yok üzerinde ya?
Abla sonra konuşuruz. Bak benim şu anda işim var, gücüm var. Tamam mı? Bak beni bekliyorlar şu anda. Kapatmam lazım.
Bak 15 dakika. Sadece 15 dakika görsem seni yeter, olur mu? Fırat hadi ablam hadi.
İyi tamam. Ben sana şimdi bir konum atacağım. Oraya gelirsin. Kapıda beni bekle, içeri girme. Zaten almazlar seni içeri. Lan senin ne işin var burada?
Doğru konuş lan.
Oğlum senin yüzünden beni öldürüyorlardı lan. Bak şu yüzümün haline.
Ya tamam kardeşim, özür dilerim. Fırat aradı. Büyük işi var dedi.
Oğlum bir daha aramasın. Beni de bir daha kardeşin olarak görme.
Korktum oğlum, korktum. Çoluğum çocuğum var lan benim. Ben senin gibi değilim ki. Niye dikiliyorsun oğlum burada? Hadi içeri.
Tamam geç geriye. Salak Fırat. Ablana artistik yapacağım diye girdiğin şekle bak.
Tahsin, senin oğlanların hakkında çok güzel şeyler duyuyoruz. Sence de emekliliğin tadını çıkarmanın zamanı gelmedi mi artık?
Vallahi pek düşünmüyorum şimdilik. Ama Perihan'la şöyle bir tekneyle dünya turu yapmayı düşünmüyor değiliz.
Geç bile kaldın.
Evet, aslında ben hazırlıklara şimdiden başlasam iyi olacak herhalde.
Aziz'in ünü aldı gitti zaten. En başarılı genç iş adamı olarak kapak olmuş, röportajını okudum. Herkes Aziz'i konuşuyor.
Ah İnciciğim, hoş geldin.
Aa, hoş bulduk canım. Yine yapmışsın yapacağını Perihan'cığım. Bu ne güzel konsept böyle.
Teşekkür ederim.
Hepinize iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim canım abimin doğum günü. Ve ben ona biraz değişik bir hediye vermek istedim.
Oğlum ne yapıyorsun lan, yürü. Oğlum yürü.
Zeki beni kasma oğlum, hadi bas git. İyi, kal burada.
Abicim, iyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Delirdim orada, ne yapıyor? Derhal olaya el koy.
Ve bazılarımız da değişikliklerden pek hoşlanmayız. Hadi kalk.
Niye yaptın bunu? Buna izin vermeyeceğimi tahmin etmeliydin.
O yüzden izin almıyorum zaten.
Bana bak, bu partiyi mahvetmene asla izin vermem.
Anne. Ah anne ah.
Ailemizi rezil olmaktan kurtardım Aziz. Şimdi lütfen sen de partiye dön ve rolünü oyna. Hadi bakalım. İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Azizciğim, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Uzak Doğu'ya açılmışsınız.
Öyle oldu.
E artık evlilik vakti geldi değil mi Perihan'cığım?
<laughs> Tabii ya. Ah işte müstakbel gelinim de geliyor.
Öyle mi? Tebrik ederim Nehir Hanım.
Konu neydi?
Annem de biraz önce Mine Hanım'a yakında Kerem'le evleneceğinizi söyledi de.
Öyle mi Perihan teyzeciğim? Benim neden haberim yok?
Siz bu konuyu açıklığa kavuştururken ben de bir sultana bakayım. Müsaadenizle.
<laughs> Ah bu gençler değil mi şekerim?
Müsaadenizle.
Çok kirlendim bugün. Nehir hayırdır? Gözünden ateş çıkıyor.
Ne diyor Perihan Hanım öyle?
Ne diyor Perihan Hanım öyle? Bilmem. O kadar çok şey söylüyor ki sen hangi birini soruyorsun acaba?
Dalga geçme Kerem. Bizim evleneceğimize dair bir şeyler söylemiş.
Oo. Perihan Sultan'a bak sen. Gözdesi Nehir Sultan'ı bana mı yakıştırmış? Benle mi evlendirecekmiş? E cümleyi kurarken bile cümle yapısı boşa düşüyor Nehir. Aa. Senin bir yüzün düştü. Niye gerildin sen? Bakayım sana bir şöyle. Bak Nehir tamam sen okeysen ben de gözümü yumarım artık. Yapacak bir şey yok.
Seninle konuşmaya çalışan da kabahat zaten.
Peki. Herkes niye bu kadar gergin böyle? Fırat.
Fırat. Fırat.
Oğlum felaket güzel bir kızmış ya.
Lan oğlum aklını başına topla alo. Yürü.